Sıradaki konumuz Türkçe'de var anlamına gelen there is, there are gramer yapısı. Öncelikle there is, there are cümlelerini tanıyalım. Arkadaşlar, there is, there are cümleleri Türkçe'de var anlamına gelir. Yani bir şey var veya bir şeyler var derken there is, there are gramer yapısını kullanırız. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Mouse'da takip edebiliriz. Önce resme bakıyoruz. Resimde bir tane oda, odanın içinde de bir tane yatak var. Cümlemizi kurarken there is a bed in my room. Yani odamda bir yatak var. Tekrar okuyalım. There is a bed in my room. Odamda bir yatak var. İlk olarak there is yapısıyla başlayalım. There is gramer yapısını bir tane nesnenin varlığından bahsederken kullanırız. Bu nedenle var diyeceğimiz nesnenin tek bir tane olması lazım. Yani o isim tekil kullanımda kullanılmalı. Şimdi ilk olarak yapımıza, ardından da örneğimize bakalım. Cümle başında there is, ardından var olan nesne yani object, dikkat edelim bir tane olması lazım. Yani tekil bir isim kullanmalıyız. Ardından da eğer varsa adverb yani zarfımız. Cümlemiz there is a bed in my room. Odamda bir yatak var. Tek bir yatağın varlığından bahsettiğimiz için there is kullandık. Örneklerimizi çeşitlendirelim. Mouse'da takip edebiliriz. İlk örneğimiz there is only one student in the classroom. Sınıfta sadece bir öğrenci var. Tek bir öğrenciden bahsettiğimiz için yapımız there is. İkinci örneğimiz there is a school in our neighborhood. Bizim muhitte, oturduğumuz mekanda bir tane okul var. Tek bir okuldan bahsettiğimiz için yapımız there is. Son örneğimiz there is a television in my room. Odamda bir televizyon var. Aynı şekilde bir tane televizyondan bahsettiğimiz için yapımız there is.
There are yapısında ise birden fazla, yani en az iki tane nesnenin varlığından bahsederiz. Yani there are çoğul nesnelerin varlığından bahsederken kullanılır. Bu nedenle there are yapısından sonra gelen isim mutlaka çoğul bir isim olmalıdır. Yani çoğul ekimiz s takısını lerlar ekini almış olmalı. Şimdi önce yapımızı, ardından örneğimizi inceleyelim. Yapımız cümle başında there are, ardından var olan nesnelerimiz objects diye yazdık buraya. Birden fazla olmalı, yani çoğul eki almış olmalı. Son olarak da eğer varsa adverb, yani zarfımız. Şimdi resmimize bakalım. Yine bir oda görüyoruz. Ama bu sefer odada iki tane yatak var. Yani birden fazla. Cümlemiz There are two beds in my room. Odamda iki yatak var. Dikkat edelim. Nesnemiz yani yatak çoğul eki aldı. S takısı yani lerlar ekini aldı. Çünkü birden fazla resimde iki yatak görüyoruz. Cümlemizi tekrar okuyalım. There are two beds in my room. Şimdi örneklerimizi çeşitlendirelim. Mouse'la takip edebiliriz. İlk örneğimiz There are 118 passengers on the plane. Uçakta 118 yolcu var. Passenger yolcu demektir. Yolcu sayımız birden fazla olduğu için passenger çoğul eki s yani lerlar ekini alarak kullanıldı. Bu nedenle yapımız there are. İkinci örneğimiz There are 11 minutes to the exam. Sınava 11 dakika var. Yine dakika sayımız birden fazla olduğu için minute çoğul eki s takısını aldı, lerlar eki. Bu nedenle yapımız there are. Son olarak da there are three rooms in my new flat. Yeni dairemde 3 oda var. Oda sayımız birden fazla olduğu için room çoğul eki aldı, s takısı aldı. Bu nedenle yapımız there are. İngilizce'de ekmek, su, kahve, para gibi tane hesabıyla sayamayacağımız isimler vardır. Bu isimlere sayılamayan isimler denir.
Sayılamayan isimlerin varlığından bahsederken there is kullanmak zorundayız. Bu isimleri sayamadığımız için, yani birden fazla olamayacakları için there are yapısını kesinlikle kullanamayız. Bu tür sayılamayan isimlerle mutlaka there is yapısını kullanmalıyız. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. There is water here. Burada su var. Su sayılamayan bir isim olduğu için yapımız there is. Tekrar okuyalım. There is water here. Örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. İlk olarak resmimize bakıyoruz. Resimde ekmek dolabının içerisinde ekmek var. Şimdi cümlemizi kuralım. There is bread in the kitchen. Mutfakta ekmek var. Ekmek tane hesabıyla sayılamayan bir isimdir. En azından İngilizce'de böyle. Bu nedenle sayılamayan bir isim olduğu için yapımız there is. Başka bir örnek. Yine mouse'la takip edebiliriz. Önce resme bakalım. Resimde masanın üzerinde bir miktar para var. Cümlemizi kuralım. There is money on the table. Masanın üzerinde para var. Tıpkı ekmek gibi İngilizce'de para yani money sayılamayan bir isimdir. Bu nedenle yapımız there is. Arkadaşlar, İngilizce'de olumsuz cümle yapmak için cümlenin yardımcı fiiline not olumsuzluk eki getirmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Eğer bir şey yok demek istiyorsak there is, there are cümlelerini olumsuz cümlede kullanırız. Yani yardımcı fiillerimiz is ve are not olumsuzluk ekini alır. Isn't, aren't. Şimdi ilk olarak yapımıza, ardından örneğimize bakalım. Yapımız yine cümle başında there is ve there are. Yalnız bu sefer yardımcı fiillerimiz is ve are not olumsuzluk ekini alır. There isn't, there aren't. Ardından nesnemiz. Eğer tek bir nesnenin yokluğundan bahsediyorsak ismimiz yalın halde kullanılır. There isn't ile kullanılır. Eğer birden fazla, yani en az iki tane nesnenin yokluğundan bahsediyorsak da ismimiz çoğul eki s takısını alır ve there aren't ile kullanılır. Cümle sonunda da adverb yani zarf. Gelelim örneğimize. There aren't students in the class. Sınıfta öğrenciler yok.
Birden fazla öğrenciden bahsettiği için student S takısını almış. Çoğul eki ler lar. Bu nedenle yapımız there aren't. Şimdi örneklerimizi inceliyoruz. İlk örneğimiz there isn't a famous person in this bar. Bu barda bir tane ünlü kişi yok. Tek bir kişinin yokluğundan bahsettiğimiz için yapımız there isn't. İkinci örneğimiz there aren't 8 continents in the world. Dünyada 8 kıta yok. Birden fazla kıtanın yokluğundan bahsettiğimiz için continent kıta demektir. S takısı almış. Çoğul eki ler lar. Bu nedenle yapımız there aren't. Son örneğimiz there isn't water in my bottle. Şişemde su yok. Sayılamayan bir isimden bahsettiğimiz için yapımız there isn't. Şimdi de there is, there are cümleleriyle kurulan soru cümlelerini tanıyalım. Bu soru cümlelerinin Türkçedeki karşılığı var mı sorusuna denk gelir. Daha önce soru cümlelerinde yardımcı fiil ile öznenin yer değiştirip yardımcı fiilin cümle başına geldiğini öğrenmiştik. There is, there are cümlelerinde de aynı şekilde yardımcı fiillerimiz is ve are özne konumundaki there ile yer değiştirir. Şimdi ilk olarak yapımıza, ardından örneğimize bakalım. Soru cümlesi yapımızda cümle başında yardımcı fiillerimiz is ve are kullanılır. Ardından there, yani is there veya are there. Tek bir şeyden bahsediyorsak ismimiz yalın halinde. Birden fazla, en az iki tane nesneden bahsediyorsak çoğul ekimiz s takısını almış şekilde kullanılır ismimiz. Son olarak da adverb, yani zarf. Örnek cümlemiz Is there a party tonight? Bu gece bir parti var mı? Tek bir partinin varlığından bahsettiğimiz için yapımız is there. Örnek cümlelerimizi inceliyoruz. Mouse'la takip edebiliriz. İlk örneğimiz Are there four floors in this building? Bu binada 4 kat mı var? Birden fazla katın varlığından bahsettiğimiz için floor yani kat çoğul eki s takısını almış. Bu nedenle yapımız are there.
Cevabımız yes, there are four floors in this building. Evet, bu binada dört kat var. İkinci örneğimiz, are there your friends at your home? Evde arkadaşların mı var? Birden fazla arkadaşın varlığından bahsettiğimiz için yapımız are there. Cevap no, there aren't. Hayır, yoklar. Son örneğimiz is there a party tonight? Bir tane partinin varlığından bahsettiğimiz için yapımız is there. Cevap yes, there is. Evet, var.